Deprem bölgesinde 100 liralık yorganı 1000 liraya sattı bu namussuzlar ya. Kiralar ne hale geldi? 10 bin liraya ev bulan Allah hazine buldum zannediyor. Bugün memur maaşı 13 bin lira ben alıyorum. 12.886 lira. Ben nasıl oturayım 10 bin liralık evde? Ev sahiplerine söylüyorum. Allah korkunuz yok mu sizin? Diyor, 4 bin liralık evde oturuyormuş, 20 bin lira istiyor diyor, 15 bin lira. 10 bin liralık ev bulan çok mutlu. Hazine buldum zannediyor. Sanki mülkünü hediye ettiler adama. Bugün asgari ücret 12 bin lira oldu daha, 11 bin küsur. O kirayı da nasıl yiyorsun acaba? Sana yediriyor mu Allah? Hastaneden çıkamıyorsun, şeker hastasısın. Bağırsaklar patlamış, o pörtlemiş. Allah yedirmiyor sana çünkü o kiracı sana o parayı verirken aa al bakalım bereketini gör diye vermiyor. Parayı verirken sana o adam Allah razı olsun ev sahibim ne güzel 15 bin lira yaptı, ne güzel maaşımı aldı elimden diye vermiyor. E oturmasın o zaman. Ya oturmasın değil mi? Ahirette görürsün. Otursun mu oturmasın mı? Allah sana nasıl hesap soracak? O kira parasının hesabını Allah sana nasıl soracak?